Zagor TV'den herkese merhaba kıymetli dostlar. İstanbul'daki türbeleri ziyaret etmeye devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Şeyh Abdülvedüd Sultan Türbesi. Asıl adı Abdülvedüd'tür. Buharalıdır. İstanbul'un fethinde bulunmak üzere Buhara velileri ile birlikte gelmiş ve Fatih'in ordusunda hizmet ederek ordu ile birlikte şehre girmiştir. Ya Vedüd diyerek zikrettiğinden bu mübarek kelime kendisine lakap olmuştur. Fetihten sonra bir müddet Ayasofya semtinde kaldığı, sonradan adına yaptırılan Ayvansaray'daki mescit ve tekkeye yerleşerek orada vefat ettiği sanılıyor. Türbesi ve camisi 4. Mehmet'in kızı Hatice Sultan tarafından yeniden inşa ettirilmiştir. İstanbul'un hemen her köşesinin tarihi anıtlarının mitleri, onlarla ilgili öyküler ve insanların kabul ettiği bazı inanışlar vardır. Bunlar arasında Ya Vedüd Sultan ile ilgili olanlar, Eyüp semti ile Ayasofya'yı ayrılmaz biçimde birbirine kaynaştırmıştır. Günümüze kadar ulaşmış bazı söylentilere göre Ya Vedüd Sultan'ın gerçek isminin Abdülvedüd olduğu, İstanbul'un fethinden önce Buhara'dan gelmiş, Bizans İmparatorluğu'nun izniyle Ayasofya yakınına yerleşmiştir. İslam ve fetih ile ilgili kaynaklarda ismine çok sık rastlanmıştır. Ne var ki onunla ilgili söylentiler birbirlerinden oldukça farklıdır. Bazılarına göre yüce bir veli, Ya Vedüd'ün İstanbul'un fethine katılmasını istemiştir. Bunun üzerine müritleriyle birlikte Fatih Sultan Mehmet'in ordusuna girmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in askerleri surlardan içeriye girerken nereden geldiği belli olmayan bir gülle ile şehit düşmüştür. Kuşatma boyunca her gün dua ederek Allah'ım İstanbul'un İslam'ın eline geçtiğini bana göster ve o gün benim canımı al dediğine inanılmıştır.
Yani
Hakkındaki rivayetlerden biri de İstanbul'un fethi sırasında şehit olduğu ve naaşının nakledilerek Ayvansaray'daki bugünkü yerine defnedildiği şeklindedir. Bu durumda şöyle anlatılmaktadır. İstanbul'a girdikten sonra Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Ayasofya çevresinde yanında devrin alim ve velileri ile birlikte dolaşırlarken Terler Direk adlı yere gelince üzerinde nurlar parıldayan beyaz bir vücudun kıbleye karşı yatmakta ve göğsünde sanki kırmızı mürekkeple yazılmış gibi Ya Vedüd ismi ilk bakışta göze çarpmakta olduğunu görürler. Akşemseddin Hazretleri ve Şemseddin Sivasi yani Kara Şemseddin ve diğer 70 kadar veli şöyle derler. Padişahımız Allah'ın izniyle İstanbul'un 50 günde fethini yine Allah'tan dileyen ve bugün burada ruhunu teslim eden meczup zat işte budur. Gasledilmiş olarak bulunan naaş, veliler ve alimler alayı ile bugünkü türbesinin bulunduğu yere getirilip defnedilmiştir. Yüce Allah sırrını mukaddes ve mübarek kılsın.
İçeriden çıksınlar abla, öyle gelin. İçeriden çıksınlar.
İçeriden çıkabilirsin. Alırlar, hiç şey demez.
Yani iki kişiyi söyleyeceksiniz.
Hadi biz gidelim.
Kıymetli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone değilseniz şayet abone olmayı, videolarımıza yorum ve like atıp paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.